Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, mal ve para sevgisi ve dünyevi şeylerin sevgisi Müslümanları şahsi hayatlarında ve toplumsal hayatlarında perişan ediyor. Müslümanların çoğu bu meselenin farkında değil. Bütün problemlerin kökündeki sebep mal ve para sevgisi, dünyevi şeylerin sevgisi. Yani hedefimiz ahiret hayatı değil, cennet değil. Allah'ın razı olduğu bir kul olabilmek değil. Yani Müslümanlar tamamen dünyaya konsantre, dünya menfaatlerine konsantre bir şekilde yaşıyor. Bu yüzden de başımıza gelmeyen yok. Allah muhafaza daha da çok şeyler gelecek gibi duruyor. Eğer böyle devam edersek, tamamen dünyevi menfaatlere, dünyaya, dünyevi eğlencelere dalmış vaziyette devam edersek, daha çok sıkıntılara gebeyiz. Rabbim sonumuzu hayır etsin inşallah. Bütün problemlerin kökündeki sebep mal ve para sevgisi, dünyevi şeylerin sevgisi. Peygamber Efendimiz dönemi yaşamış sahabe efendilerimiz bile radıyallahu anhüm ecmain dünya sevgisinin ağır tokatlarını yemişler. Bizlere ibret olması gayesiyle Uhud Savaşı'nın anlatıldığı bir hadisi nakledeceğim. Bera İbn Azib radıyallahu anh anlatıyor. O gün, yani Uhud Savaşı günü müşriklerle karşılaştık. Resulullah ok atıcılarından meydana gelen 50 kişilik bir grup askeri İslam ordusuna arkadan yapılması muhtemel bir saldırıyı engelleme niyetiyle ayırıp başlarına Abdullah İbni Cübeyr'i tayin etti ve şunu tembih etti. Hiçbir surette yerinizden ayrılmayın. Hatta bizim onlara galip geldiğimizi görseniz bile yerinizden ayrılmayın. Onların bize galip geldiklerini ve kuşların cesetlerimize üşüştüklerini görseniz dahi ben size adam göndermedikçe bize yardıma gelmeyin. Müşriklerle karşılaştığımız zaman Allah onları yenilgiye uğrattı ve kaçtılar. Hatta dağa hızla kaçan kadınların eteklerini topladıklarını gördüm. Ayak bileklerindeki halkaları bile gözüküyordu. Bizimkiler şöyle demeye başlamışlardı. Ganimet, ganimet. Okçuların başındaki Abdullah İbni Cübeyr, okçuları Resulullah'ın size ne söylediğini unuttunuz mu? Yerlerinizi terk etmeyin diye ikaz etti. Fakat okçular dinlemediler. Vallahi biz arkadaşlarımızın yanına gidip ganimet alacağız dediler.
Yerlerini terk edip ganimet elde etmeye koştular. Bu esnada Halid bin Velid ile İkrime bin Ebi Cehil emirlerindeki 200 atlı süvariyle okçuların yerlerinden ayrılmalarını dört gözle bekliyorlardı. İslam ordusunu arkadan vurmak için fırsat kolluyorlardı. Okçuların yerlerinden ayrıldıklarını görür görmez İslam ordusunu arkadan vurmak için saldırdılar. Kaçmaya başlamış olan müşrikler bunu görünce geri dönüp tekrar savaşmaya başladılar. Müslümanlar iki ateş arasında kaldı. Öyle bir an geldi ki müşrikler Resulullah'a çok yaklaştılar. Ona taş atmaya başladılar. Bu taşlardan biri Resulullah'ın mübarek dişini kırdı, dudağını ve yüzünü yaraladı. Atılan taşlar sebebiyle Resulullah'ın miğferinin iki halkası yanağına battı. Resulullah bu esnada bir çukura düştü. Sahabiler Resulullah'ı kaldırıp yüzünü temizlemeye başladılar. Ebu Ubeyde Amir bin Cerrah Resulullah'ın yanağına batan miğferin iki halkasından birini dişi ile çekti. Bu esnada süt dişlerinden biri düştü. İkinci halkayı çekerken de öbür süt dişi düştü. Buhari, Ebu Davud. Müslüman kardeşim, Uhud Savaşı İslam ordusu içindeki bazı Müslümanların para ve mal hırsı sebebiyle, dünya sevgisi, ganimet sevgisi sebebiyle kaybedildi. Uhud Savaşı'nın üzerinden yüzyıllar geçtiği halde Müslümanlarda pek değişen bir şey yok. Mal ve para sevgisi, dünyevi şeylerin sevgisi Müslümanların gözünü kör etmeye devam ediyor. Kalpler tamamen dünyaya, dünyevi menfaatlere yönelmiş vaziyette. Müslüman kardeşim, şahsi hayatımızı Resulullah'ın emirlerine itaat ederek yaşıyor muyuz? Yani Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği gibi tepede sabit duruyor muyuz? Yoksa ganimetin yani mal ve paranın ya da dünyevi bir menfaatin söz konusu olduğu durumlarda tepeyi terk mi ediyoruz? Allah muhafaza. Müslüman kardeşim, Resulullah Müslümanlara çocuğunuz 7 yaşına geldiğinde ona namazı emredin buyurdu. Yani çocuğun 5-6 yaşlarında iken ona abdesti, namazın nasıl kılınacağını, kıblenin ne olduğunu, neresi olduğunu, namazda söylenecek, okunacak olan şeyleri öğretmiş olman gerekiyor. Bunları yaptın mı?
Yoksa dünyalıkları toplamakla mı meşgulsün? Eğer böyle yapıyorsan tepeyi terk ettin. Evladın 5 vakit namazı, özellikle sabah ve yatsı namazlarını kılıyor mu? Çocuğuna namaz alışkanlığı kazandırabilmek için herhangi bir teşvik veya kontrol faaliyetin var mı? Yoksa para toplamakla ve yığmakla mı meşgulsün? Eğer öyleyse tepeyi terk ettin. Resulullah yeryüzünde olan şeylerin helallerinden, temizlerinden yiyin buyurdu. Faiz ödeyerek kredi kullandıysan ve bu krediyle iş kurup çoluk çocuğunu doyurduysan tepeyi terk ettin. Resulullah Müslüman Müslümanın kardeşidir. Onu yardımsız, zorda bırakmaz buyurdu. Çevrende ve dünyada birçok aç açıkta Müslüman kardeşim var. Bunları görüyorsun, duyuyorsun. Bu arada senin derdin harcadığın malın, paranın değil de yığdığın malın ve paranın miktarını arttırmaksa tepeyi terk ettin. Allah ayette Allah'tan ancak alimler korkar buyuruyor. Resulullah ilim tahsiline, öğrenmeye teşvik ediyor. Yani dini ve dünyevi olarak sahip olduğumuz bilgi miktarını arttırmamız isteniyor. Var mı böyle bir faaliyetimiz? Veya çoluk çocuğumuzun var mı böyle bir faaliyeti? Sohbet dinleyip, kitap okuyup derin düşünüyor muyuz? Yoksa para, mal, mevki, makam veya dünyevi başka şeylerin, eğlencelerin peşinde gece gündüz koştururken ilim tahsiline vakit bulamıyor muyuz? Müslüman kardeşim, ilim tahsili deyip geçme, küçümseme. İlim yoksa iman yok. İlim yoksa ibadet yok. İlim yoksa İslami yaşantı yok, kulluk yok. Dini ve dünyevi ilmi, yani değişmeyen, sağlam bilgisi olmayan bir insan, kendisinin hidayette olduğunu zannettiği halde, insan ve cin şeytanlarının ayağında bir futbol topudur. Müslüman kardeşim, ilim tahsilini terk ettiysen, haberin olsun, tepeyi terk ettin. Müslüman hanım kardeşim, Resulullah bir kadının Allah'a en yakın olduğu yer evinin ortasıdır buyuruyor. Hanım kardeşim, dikkat et, evidir demiyor. Yani burada bir incelik var. Bir kadının Allah'a en yakın olduğu yer evinin ortasıdır. Bu inceliği yakalayalım inşallah. Fark edelim inşallah. Evidir dahi demiyor, evinin ortasıdır diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah doğurduğun o çocuğu bedenen ve ruhen güzel besle ve büyüt diye sana emanet etti. Çocuğuna oyuncak bebek muamelesi yapma. Bu çocuk sana emanet, onu yetiştireceksin madden manen. Yani bazı hanım kardeşlerimizi görüyorum, çocuklarını süslüyorlar, püslüyorlar, böyle bir oyuncak bebek gibi oynuyorlar. Ya bu iş oyun eğlence değil güzel hanım kardeşim benim. Bu çocuk sana emanet, oyun malzemesi, eğlence malzemesi yapma bu çocuğu. Bu çocuğun hesabını vereceksin. Bu çocuğa namazı öğrettin mi, İslam'ı öğrettin mi, oruca alıştırdın mı, güzel ahlak verdin mi vesaire vesaire. 1 milyon şeyin hesabını vereceğiz. Evlatlarımız bize emanet. Eğlence malzemesi yapmayalım çocuklarımızı. Allah doğurduğun o çocuğu bedenen ve ruhen güzel besle ve büyüt diye sana emanet etti. Dini ve dünyevi bilgini arttır, kendini madden ve manen yetiştirmiş olgun bir mümine hanım ol. Sonra da kaliteli mümin ve mümineler yetiştir. Allah'ın sana verdiği vazife bu. Eğer bu işleri yapmıyor da çocuğunu internetin ve sokağın kucağına atıp dedikodu, gıybet, tıkınma ve boş konuşma meclislerinde gezerek akşamı yapıyorsan haberin olsun, tepeyi terk ediyorsun. Müslüman kardeşim, kızın veya oğlun şu an neyle meşgul? Takip ediyor musun? Sağlıklı beslenme, İslami bilgi, iman kalitesi, güzel ahlak, sigara, içki, uyuşturucu, kötü alışkanlıklar, kaliteli düzgün arkadaşlar edinmek, namaz, oruç ve bunlara benzer yüzlerce meseleyle ilgili çocuğunun durumu ne alemde? Veya bunlar umurunda mı? Yoksa ahiret hayatına hiçbir faydası olmayan dünyevi koşuşturmaların, eğlencelerin içinde boğuldun da kafanı suyun dışına çıkarıp kendinin ve çoluk çocuğunun imanı, dini ne alemde, ahlakı ne alemde kontrol etmeye veya birilerine ettirmeye vakit bulamıyor musun? Eğer böyle yapıyorsan haberin olsun, tepeyi terk ettin. Müslüman kardeşim, sahabe efendilerimiz radıyallahu anhüm ecmain Resulullah'ın emrini dinlemeyip mal ve para hırsı sebebiyle bir tepeyi terk ettiler. Sonra hatalarını fark edip tevbe ettiler. Allah da onları affetti. Ancak şu an yaşayan Müslümanların şahsi hayatlarını yaşarken Peygamberin emirlerini dinlemeyerek, Allah'ın emirlerini dinlemeyerek, peygambere isyan ederek terk ettikleri tepelerin sayısı binleri geçti. Tepeler tamamen terk edildi, bomboş. Müslümanlar ovada, mal, para ve dünyalık şeyler peşinde korkunç bir hırsla koşturuyor. Sadece ülkemizdeki Müslümanlar değil, dünyanın her yerindeki Müslümanlar bu durumda. O yüzden de ümmet perişan. Nasıl ki Uhud'da Müslümanların şahsi kazanç hırsı sebebiyle ganimet peşinde koşturmaları İslam ordusunun yenilgisine sebep olduysa, şu an yaşayan Müslümanların Resulullah'ın emirlerine isyan ederek haram helal dümdüz bir şekilde zengin olabilmek hayalleriyle dünyalıkları toplamak için koşuşturmaları da İslam'ı mahvediyor, Müslümanlığı mahvediyor. İslam'a hizmet edecek dava adamı kalmadı. Yok denecek kadar az. Herkes kendi şahsi kazancı ile meşgul. Müslüman kardeşim, Peygamberimiz niçin yaşadı? Sahabesi niçin yaşadı? 114 bin sahabenin kaçının mezarı Mekke'de, Medine'de? Çoğu vatanlarından uzakta vefat etmiş. Anadolu'da pek çok sahabe kabri var. Bu insanlar vatanlarından çok çok uzak bu yerlere, dünyanın dört bir yanına niye gittiler? <clears throat> Çünkü onlar peygamber terbiyesi almış dava adamlarıydı. Hayatlarının gayesi İslam'ın yayılması, güçlenmesiydi. Bunun için yaşadılar. Müslüman bu gayeleri gerçekleştirebilmek için yaşar. Peygamberimizin hayatının gayesi neydi? Onun gayesi İslam'ı dünyanın her yerine yaymak, bu yayılmanın önündeki engelleri kaldırmak, bir de zayıf ve fakir Müslümanlara madden manen yardım edip Müslümanları kuvvetlendirmekti. Müslüman kardeşim, İblis insanlığı düşünmeyen, sorgulamayan, ahmak insanlardan meydana gelen bir sürü haline getirip bu sürüyü kendisiyle beraber ebedi cehenneme götürmek istiyor. Bu sürüye dahil olmaktan kendini kurtaracak tek grup, dinini iyi bilen, Müslüman gibi yaşayan, kendisini İslam davasına adamış hakiki müminlerdir. İblis bizi, ana babamızı, eşlerimizi, evlatlarımızı, torunlarımızı, tüm sevdiklerimizi, tüm insanları Kafir edip peşine takıp ebedi cehenneme götürmek istiyor. Planı bu. Bu plandan kurtulmanın, bu planı bozmanın tek yolu var, o da şu. Rıza-i ilahiyi elde edebilmek ve cennete girebilmek için yaşayan, hayatının tek gayesi bu iki şeyi elde edebilmek olan hakiki Müslümanların sayısı artmalı. İslam'ı taviz vermeden yaşayan, İslam davasına hizmet şuuru olan, İslam'ın yayılması, Müslümanların kuvvet bulması için yaşayan Müslümanların sayısı artmalı. Peygambere tabi bir mümin bunları gerçekleştirmek için yaşar. Bunun için yaşamalı. Dünyalıkları yığıp sonra bu yığdıklarıyla lüks ve konfor içinde eğlenceli zaman geçirmek için yaşamaz Müslüman. Müslüman kardeşim, Müslüman gibi yaşayıp İslam davasının mensubu olup bu davaya malla canla hizmet etmek gibi yüksek bir makam varken, yani Allah'ın davasının adamı olmak varken, niye kesinlikle elinden alınacak olan dünya malına, paraya ve dünyevi şeylere yönelip yığmakla meşgul olup tepeyi terk ediyorsun? Ağzına kadar elmas ve pırlantalarla dolu bir kuyuya düşmüşsün. Ancak elini o kuyudaki bir çakıl taşına uzatıyorsun. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.